Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şu oynuyor Rocket League. Başladık hemen. Allah. Hadi. Şu an iki bir öndeyiz. Hadi. Oo, ben kurtarmadım. Allah. Hmm. İstersen ben onu on iki falan atabilirim de. Onun için modu değiştireceğim. Şu an we can get us test of five. Şu an arkadaşlar iyi mi gidiyoruz, kötü mü gidiyoruz ne? Hmm. Vay! Vur şunu üstüne, nasıl kaçırdın? Sen emek ara mısın? Ben emek arayayım galiba. <laughs> Ya kendi kalemini attım. Ya kendi kalemimi attım. Uzatmalara gitti. <laughs> Uzatmalara gitti. Ve bir vuracağım. Senin olsam var ya. Senin var ya. Vur. Gol. Hedrick. Hedrick mi var bilmiyorum ki. Maç bitti. Bir daha yapacağız. Anne. Gol sevincim böyle. Var vuruş. Yani yok, hat-trick değilmiş. Bir kurtarışım var. Bayağı iyi. Bir tane daha. Böyle üç maç falan yapacağız. Ondan sonra kapatacağız. Ee, vur. Ananı. Olmuyor. Vur lan. Yakında ben kamerayı açabilirim. Yüzünü gösterebilirim. Yakında. Onun için biraz beğeni lazım. Beğen. Ya da abone olun ya da zil çaldırın. Üçünde birden yapın. Yorumda yapın. Dördünü birden yapın. Onu, onu için açarız. Ama yapmazsanız açmam. Yani göstermem. Böyle biraz yardımcı olur. Ya. Ay kurtardı. Ya. Aa. Da. Dynamite Song. Vur artık. Ay üst direk. Vur gol. Anne. Gol sevincim böyle. Aa. Vur. <laughs> Aa, gol değil. Gol değil. Hmm. Turbom bitti. Messi turbo. Yuvarlak olan. Vur. Amanın. Oha. Ne oluyor lan?
Arkadaşlar üç yıl sonra ben fareyle belki bağlatırım, bir de klavyeye de bağlatırım. üç yıl sonra. Şaka şaka. Öyle bir şey yok da. Yani yaparım. Biraz. Şaka şaka. Ben nasıl bağlatayım ben onu ya? Ben nasıl bağlatayım fareyi? Vaa! Za! Klavye fareye bağlatsam yani bağlatmaya beceremem. Rol evin. Hadi vur. Ay. Ay bak, kablolu fare daha mantıklı bence. Pil almıyorsun, bir şey almıyorsun. Ama kablosuz yani pil alınıyor. Ya da pilin arkasında bir şey çıkıyor. Of. Bir tane daha yapacağız. Şu an arkadaşlar. Ay mod yapacaktım da neyse. Allah. Allah. Dur, dur bir çıkalım, ben modumu yapayım. Giriş. Dynamite Song. Tamam, eğitim gösteri. Hadi tamam. Ben bunu on iki gol atarım bak. İyi izle. Maç süresi beş dakika yapacağız. Maç süresi beş dakika. Ee, başka top büyüklüğünü küçük yapacağız. Tamam mı? Top şekli, top sekme, dur arkadaşlar, top sekme yüksek, tamam mı? Ondan sonra dur, havan kontrolü, yer kontrol. Nerede bunlar? Sonsuz, bunu sonsuz yapıyoruz. Başka bir şey var mı lan? Araç büyük çekecek. Heh, ağaç büyük. Tamam, sonra bu kadar. Arkadaşlar zorluğu da şey arttırabilirsiniz. Ben acelemi yapacağım. on ikiye çarpacağım biraz sonra. Küçük. Araçlar büyük. Kocaman. İsterse topu dev de yapabiliriz. Bu maç bitsin, dev yapalım bak. İyi izleyin. Gol atacağım. Bak. Eğer iki saniyede gol attım resmen. La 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 la. Yani iki saniyede gol attım. Vaa. Hep.
E, anam. Uçtum ben. Kuştum uçtum. Aa, çöktü. Heh, tamam. Vallahi. Vur. Ya benim of ne güzel uçurmuşum. İmileceğim gibi. Ra ra. Yonina. Aa. Ben size bir anket attım. En iyi, en iyi hangisi futbolcu diye. Ronaldo, Messi, Neymar var. Onları seçin. Acaba yüzde kaç olacak? Mesela bir kişi seçi, seçildi. Bir kişi. Ya yüzde yüz olduğu bakmayın. Bir kişi seçildi. Mesela bir tanesi Ronaldo seçti. Bir tanesi Messi seçti. Yüzde elli oluyor o zaman. elli elli. Ama bir kişi Ronaldo seçtiği için yüzde yüz oluyor işte. Vaa! Atamadım. Uçan. Uçan balığım. Allah! Allah! Allahu Ekber. Vaa! Oğlum. Cadı uç. Uçamıyoruz. Da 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 di. Da da bu da diş. Da da bu da diş. Da da bu. Olmuyor. Uç lan. Olmuyor. Dur birazdan olacak. Allah. Gol. Aa. Olmuyor. Mod. <laughs> Allah. Aa. Ne şut diyordu. Sen ne zaman şut attın? İyi, <laughs> uçtun. <laughs> İntikamı aldı. Ben intikamı alacağım. Nice şut. Aha kendi kalemini atıyorum az kalsın. Ama bilerek yapmıyorum. Ben oynaması biraz zor. Bak mesela zorlandım. <gasps> Oh shit. Of çok iyi durdurdum. Ben on iki yapardım da. Bilmiyorum biraz bir şey oldu. Destekleme falan mı? Bildirim geldi. Wi-Fi. Neyse buna geçelim. Eee yani Atışa bak. Bak asist. Atamıyorum. Gol. Anne. Çöktü yine. Yine çöktü. Tamam çökertimi ya. Ana böyle kaldı. Lan böyle kaldı. What this? Ay açısı. Aa. Arkadaşlar burada bitiriyoruz. Sizlerle birlikte güzel oynadık da çöktü kaldı. Hadi sizlerle görüşürüz. Bay bay. Ama like atmayı, abone olmayı, zil çal, zil basmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Hadi herkese selam. Dur.